Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün e, hayatımızdaki zorlukların ve problemlerin e, veya hoş olmayan durumların nedenleri üzerine kısa bir video çekmek istedim. Çünkü çevremde çok görüyorum, hayatımızda yaşadığımız problemleri, sıkıntıları bir yere bağlamaya çalışıyorlar ve açıklamaların çoğu mantıksız. Ve mantıksız yerlere gittiğinizde, yani gerçek nedeni bulmadan e, kendi başınıza e, bir takım e, açıklamalar yapmaya çalıştığınızda, tabii kendi başınıza yapacaksınız açıklamayı ama doğru açıklamayı bulmadığınızda problemler devam ediyor. Hatta e, kendisini tekrar ediyor e, ve bu problemler içinde boğuluyoruz. Bu sıkıntılar, hoş olmayan durumlar içinde boğuluyoruz. Tabii ki e, bunu e, daha önce kısaca bahsetmiştim ama bir problem çıktığı zaman e, birkaç alternatifimiz var. Mesela birincisi problemi yok saymak. Burada kara panter mekanizması var Howard'ın bahsettiği. İşte evinizde kara panter var, siz zemin kattasınız. Üst kata çıkmak istiyorsunuz. Salondan çıktınız, kapıyı açtınız. Merdivenlerde, merdiven sahanlığında kara bir panter oturuyor. Aç, böyle kocaman, dili dışarıda belki, gözleri parıl parıl. parıl. Ee, ne yaparsınız? İşte birinci seçenek, salona geri dönersiniz ve televizyon izlemeye devam edersiniz. Oturmaya devam edersiniz. Yani bu problemi yok saymak. Problem yokmuş gibi e, tavır takınmak. İkincisi, e, sanki kara panter orada yokmuş gibi merdivenlerden çıkarak odanıza gitmeye çalışırsınız. E, kara panterin olduğu sahanlıktan geçeceksiniz. Ne kadar e, sağ kalma şansınız var siz düşünün. Üçüncüsü, e, hemen oradan e, dış kapıyı açarak e, bahçeye doğru kaçmak. E, belki de arkadan kapıyı çekmek peşinizden koşmasın diye ama kaçmak yani. Problemden kaçmak. E, demek ki birincisi e, hiç şey yapmadan e, geri dönmek. Yani problemi görmemezliğe gelmek. İkincisi problemin e, problemi görmemezliğe gelerek e, yaşamaya devam etmek. Yani eyleminizi devam ettirmek, yürüyerek yukarı çıkmaya çalışmak. E, üçüncüsü kaçmak, problemden uzaklaşmak. E, belki dördüncüsü dışarı çıkıp e, dışarıdan bir işte merdivenle veyahut da dışarıdan bir yerden tırmanarak yukarıdaki odanıza girmek. Amacınıza ulaşıyorsunuz ama bir başka yoldan, alternatif yoldan sakınarak ulaşıyorsunuz. Problem hala evde devam ediyor. Evde kara panter var fakat siz odanıza dışarıdan girdiniz. Öyle düşünün. Problemi çözmediniz. Evet, geriye kalan bir seçenek var arkadaşlar. Saldırmak, ki en mantıklı seçenek bu aslında. Saldırmaktan kastımız bu problemi nasıl çözerim? Evde kara bir panter var ve bu benim hayatımı etkiliyor. E, hatta hayatımı tehlikeye sokuyor. Bu problemi nasıl çözerim diye düşünmek ve saldırmak. Saldırmaktan kasıt plan yapmak, organize olmak, nasıl bundan kurtulurum, işte itfaiyeyi mi çağırayım, hayvanat bahçesini mi arayayım, ne yapayım, nasıl bundan kurtulurum diye eyleme geçmek, harekete geçmek. Yani saldırmak derken tabii ki çıplak elle kara panterin üzerine atlamak değil. Ee, ama saldırmak, yani bu problemi çözmek üzere harekete geçmek.
Demek ki geri dönüp salona dönüp e, televizyon izlemek, yani problemi görmeme, görmemek. İkincisi e, kaçmak. Üçüncüsü problemi yokmuş gibi varsaymak, devam etmek. Dördüncüsü alternatif yollardan kaçınarak devam etmek, sakınarak devam etmek. E, bunların hiçbirisi çözüm değil. Problem devam ediyor olacak. Fakat kara panter orada duruyor ve sizi yemeye e, hazır bir şekilde bekliyor olacak. E, halbuki yapılması gereken problemi kökünden çözecek saldırı, eylem planlarını hazırlamak. Şimdi hayatımızda pek çok alanda buna benzer mekanizmalar çalışıyor. Sizin düşünmeniz gerekiyor şu anda. Benim hayatımdaki kara panterler neler ve hangi kara panterleri hangi stratejilerle yönetiyorum? Hangilerinden kaçınıyorum? Hangileri yokmuş gibi davranıyorum? Hangilerini umursamıyorum? Bunlar çözüm mü? Tabii ki çözüm değil. Aslında biliyorsunuz cevabını. İşte bunlardan nasıl kurtulurum sorusunun cevabı bu kara panterlerin üzerine gitmek. Yani hayatınızdaki problemlerin üzerine gitmek. Yani saldırmak. Bunu bir kenara koyalım. Ee, mesela saldırmak ne demek? Evde tesisat bozuldu. Umursamazlık etmeyeceksiniz. Tesisatı yaptıracaksınız. Dişiniz ağrıyor. Umursamazlık etmeyeceksiniz veya kaçınmayacaksınız. Gidip diş doktoruna tedavinizi yaptıracaksınız. Ee, işte diyelim ki e, iş yerinizde bir sıkıntı var. Görmemezlikten gelmeyeceksiniz. O problemin üzerine gidip o problemi çözeceksiniz. Bunları yapmazsanız problemler daha da büyüyüp hayatınız daha da sıkıntılı ve problemli hale gelecek. Değerli arkadaşlarım, şimdi bu e, kara panter mekanizmasını hayatımıza uygulayabiliriz. Fakat burada başka bir noktaya geçmek istiyorum. Bir problem var, sorunlu bir alan var diyelim yönettiğimiz e, yerde. E, bu evimiz olabilir, şirket olabilir, bir proje olabilir. Sorunlu bir durum var. Bu sorunun nedenini araştırmaya başlayacaksınız. Burada nasıl bir yol izleyeceğiz? Yani mesela şöyle diyelim, bir makinisti düşünelim. Bir geminin makinistini, geminin makinalarından sorumlu bir e, çarkçı başını düşünelim mesela. Girdi işte, sorun var mı yok mu diye bakıyor makinalara. Nasıl anlayabilir sorun olup olmadığını? İdeal durumu biliyorsa idealden sapan her şeyi fark edebilir, değil mi? Mesela işte bir yerden buhar çıkıyorsa, tıs diye bir ses geliyorsa, ideal durumda bu yoksa, ideal makinenin çalış, çalıştığı ideal durumda bu yoksa, bu ekstra buharı ve tıs sesini duyduğunda şüphelenerek gidip bakacaktır, ne oluyor diye soracaktır, orayı inceleyecektir. Ya, ama burada dikkat edin, ideal durumu biliyorsanız bunu yapabilirsiniz. Yani bir projede, yönettiğiniz bir yerde, bir işletmede ideal durumu biliyorsanız idealden sapmaları görüp problemi çözebilirsiniz. Fakat her zaman ideal durumu bilemiyoruz. İdeal durumu bilemediğimiz zamanlarda da soruşturma, inceleme gerekiyor. Yani bu nasıl olmalı? Bu nasıl, e, neden oldu? Bu problem neden oldu? Nasıl çözebilirim sorusu burada devreye giriyor. Sorarken e, bir alana baktığımızda diyelim ki bir sıkıntılı, problemli bir yer var. Orada e, bu yönetimle ilgili olabilir. Diyelim satışlar düşüyor. İşletmenizde satışlar düşüyor. İşler azalıyor. E, ne oluyor diye soracaksınız. Burada e, en korkuncu şu olabilir arkadaşlar. E, en korkuncu şu olabilir. E, Mesela bunu anlamsız bir şekilde gerekçelendirmek. Mesela çok görüyoruz bugünlerde, siz de tanık oluyorsunuzdur. İşte şeye bakmak, e, ne bileyim, e, gök cisimlerine bakmak işte, <laughs> değil mi? Astronomi, astroloji, astronomiyle karıştırıyorlar. Astrolojiye bakmak, işte gök cisimlerinden medet ummak, açıklama beklemek işte. İşte elektronik bilgisayarım bozuldu diyelim. Ha işte bu ay aldın, şöyle retro vardı, aldığın için bozuldu bak demişlerdi bunu falan gibi. Aslında bilimsel olarak hiçbir tabanı olmayan değerli arkadaşlarım. Yani astrolojiyle ilgili hiçbir ben bilimsel bir makale görmedim. Öyle bir şey de yok zaten. Yani bulabilirseniz lütfen bana gönderin. Yani konumuz o değil ama gerekçeyi, nedeni böyle gök cisimlerinde aramak bir çözüm değil. E, müneccimlerde aramak bir çözüm değil. Gerekçeyi mantıklı olarak sizin bulmanız lazım. Bulmanın da tek yolu soruşturmadan geçiyor. Yani soracaksınız. Aklınıza yatmayan her yeri soracaksınız. Neden böyle oldu? Niye böyle oldu? Bunu bana açıklar mısın? Niye böyle oluyor? Devamlı soru sorup araştıracaksınız. Araştırma, araştırma, araştırma ta ki kök nedene ulaşana kadar. Kök nedene ulaştığınızda nasıl anlayacaksınız? Artık soru sormaya gerek kalmayacak. Her şey sizin gözünüzde net olarak canlandığında işte kök nedene ulaştınız demektir. Ve o kök nedene zaten ulaştığınız anda çözümü de otomatik olarak ortaya çıkacak. Çünkü o kök neden çözümü doğru size doğru gösterecektir. Çözüm budur diye gösterecektir. Dolayısıyla yapmamız gereken anlamadığımız şeyleri problemli bir alanda, satışlar düşüyor, problemli bir alan sormamız lazım. Proje gecikiyor, problemli bir alan sormamız lazım. Projenin maliyetleri bütçemizi aşıyor, problemli bir alan sormamız lazım. İşte sağlığınızda bir problem var, evet problemli bir alan sormanız neden oldu, niye oluyor diye. Fakat bunu hemen ilk sorunuzda neden oluyor, niye oluyor sorunuzun ilk cevabında eğer ikna olmadıysanız devam edeceksiniz. Neden oluyor, neden oluyor, neden oluyor, ne, buna ne sebep oldu, buna ne sebep oldu, ne, buna ne sebep oldu diye gideceksiniz. Çünkü hayat tümüyle arkadaşlar etki ve tepkilerden oluşmuş durumda. Etkiler var ve e, tepki e, tepki gösteriyoruz. Yani e, neden olanlar var ve etki altında kalanlar var. Hayatta da böyle düşünebilirsiniz. Siz ne kadar neden oluyorsunuz, ne kadar etki altında kalıyorsunuz. Mesela ben çevremde görüyorum. Bazı insanlar kendilerini tümüyle bırakmışlar, etki altındalar. Mesela sırf televizyon başındalar, internet başındalar, e, efendim e, şeydeler, işte e, bir yerlerden bir şeyler izliyorlar, okuyorlar. Devamlı etki altındalar fakat kendileri etki yaratmıyorlar. Yani kendileri sebep olmuyorlar. Hep etkileniyorlar. Pasifize almış, pasife almışlar kendilerini, edilgen bir durum almışlar. Neredeyse yüzde yetmiş seksen civarında pasife olmuşlar. yüzde yirmi otuz etki etme. Yani yemeğini seçiyor, kahvesini seçiyor, belki çayını seçiyor. Hayatındaki şeyler bu. Etki edebildiği alanlar bu. Yemeğini seçebiliyor, kahvesi. Bazıları onu da seçmiyor. Yani ne içmek istersin, çay mı kahve mi, o da fark etmez diyor. Orada bile edilgen olmayı tercih ediyor. Yani siz benim adıma seçin, sebepsiz olun diyor. Kendisi sebep olmak istemiyor. Neden? Çünkü sorumluluk almak istemiyor.
Peki sorumluluk almazsa, sebep olmazsa ne oluyor? Hayat gittikçe daralıyor, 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 daralıyor. En sonunda bunlar bu daralmanın içinde aşağıda bir yerde boğulup gidiyorlar. Yani çünkü hayat bunları boğuyor arkadaşlar. Yani eğer siz sebep olmayı bırakırsanız, hep ben edilgen kalayım, birileri karar versin, nasip neyse olur, kısmet neyse olur. Evet, nasip neyse olur, kısmet neyse olur ama size de akıl verilmiş, eylem yapmak için enerji verilmiş, güç verilmiş. Bunları kullanmanız gerekiyor. Bunun da hesabı sorulacak yani inananlar için diyorum. Hani nasip neyse ne olur. Evet ama size de bir şey verildi yani değil mi? Kullanmak için akıl verildi, zihin verildi. Bunu kullanmıyorsanız bunun da hesabı sorulur diye düşünüyorum. Dolayısıyla siz de eylem yapmak durumundasınız. Her şeyi bırakıp böyle olsun bakalım ne olacak. Hayırlısı olsun. Bakalım ne olacak. Ben de merak ediyorum ne olacak. Böyle her şeyi çürümeye bırakıp duramayız. Mutlaka harekete geçmemiz lazım. Eylem yapmamız lazım. Bir yerde problem varsa üzerine gitmemiz gerekiyor. Tek yol saldırı sevgili arkadaşlar. Altını çiziyorum. Tek yol saldırı. Ama saldırırken doğru şeye saldırmak için de soruşturmamız gerekiyor. Yani doğru nedene saldırmak için soruşturma. Soruşturmanın en basitini söyledim size. Soru soracaksınız. Bu neden oluyor? Bu neden oluyor? Bu neden oluyor? Bu neden oluyor? üç beş kez, altı kez. Yani size bir açıklama yapıldı ama o açıklama sizin için net değilse tekrar soracaksınız. Bir daha açıklama yapıldı, o da net değilse bir daha soracaksınız arkadaşlar. Ee, ta ki kafanız netleşene kadar. Kafanız netleştiğinde zaten problemin çözümüne ulaştınız. Çözüm size gösterildi demektir. Çözümü buldunuz demektir. Oradan da problemi rahatlıkla çözüp ilerleyebilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, e, hep etki altında kalanlar sıkıntılı olduğu gibi hep etkileyenlerde de sıkıntı var. Yani bunu nerede görebilirsiniz mesela? İşte mesela ben daha çok mesela bunu en basit şeylerden mesela bir güzel kız veya güzel bir bayan düşünün. Çok etkileyici. Çevresini hep etkiliyor. Hep etkiliyor. Ama bu etkileme arkadaşlar bunlarda psikolojik sorunlara da yol açıyor. Yani bir e, megalomanya gibi böyle bir şey. Yani herkes etkileyebiliyorum, etkileme gücüm var gibi. Bu da tehlikeli. Yani hep etkilemek de tehlikeli, hep etki altında kalmak da tehlikeli. Sağlıklısı herhalde yani belli bir miktar etkiyi kabul etmek. Yani ne demek? Kitap okuyacaksınız. Tabii ki etki altındasınız. Kitabın etkisi altına giriyorsunuz. Bir video izliyorsunuz. O videonun etkisi altına giriyorsunuz. Bir konuşma dinliyorsunuz. Şu anda dinlediğiniz gibi onun etkisi altına giriyorsunuz. E, ama siz de tepki vereceksiniz. Yani siz de etkinizi göstereceksiniz. Birileri de sizin etkiniz altına girecek. Ancak bunu dengeleyebilirsek, işte herhalde ideal bir rakam var mıdır tam bilemiyorum ama yüzde elli elli diyelim. Dengeleyebilirseniz arkadaşlar bunu öyle bir e, seviyede. Yani hem etki edeceksiniz hem etkileneceksiniz. Yani ben bir yandan kitap okumanız lazım, bir yandan da konuşmanız lazım. Bir yandan dinlemeniz lazım, bir yandan konuşmanız lazım. Eğitimin de en büyük sıkıntısı orada. Amfilerde falan öğrenciler devamlı dinliyor. Mesela üç yüz kişi dinliyor. Hep etki altındalar üç yüz kişi. Hoca etki eden orada. Fakat e, çocuklar et, etkin hale geçemiyor. Yani e, neden olamıyorlar. Hep edilgen haldeler. Hep edilgen hal sağlıksız bir durum dediğim gibi.
Demek ki orada da bir denge kurulması lazım. Dolayısıyla eğitimin kökten değiştirilmesi lazım. Yani eğitim sistemimizin kökten değiştirilmesi lazım. Ee, öğrencilerin de aktif işin içinde olmaları gerekiyor. Etki ederek işin içinde olmaları gerekiyor. Dinleyerek değil, hep okuyarak değil, etki ederek. Yani yorum yaparak, irdeleyerek, bir şeyler yaparak, üreterek olmaları gerekiyor. Evet değerli arkadaşlarım, şimdi bu o, sorunların temelinde ne var? Bunları nasıl buluruz? E, soruşturma gerekiyor dedim. Soruşturmada e, nedeni bulduktan sonra da çözümümüz aslında belli, saldırmamız gerekiyor dedim. Bugünü böyle özetleyelim. E, yarın size, e, bundan videoda yarın demeyeyim, e, mantıkla bunları nasıl çözeriz, mantık, mantıksızlıkları nasıl buluruz ona kısaca değineceğim. Hatta onunla ilgili bir liste vereceğim kullanabilmeniz için. E, dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.